Yine zenginsin ha.
Kayıt. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Abi ben
Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Çok hızlı bir giriş yapayım dedim, formumdan hiçbir şey kaybetmeyeyim diye. Yani sekiz aydır video çekmiyoruz diye formumuzdan bir şey kaybettik zannetmeyin. Şöyle hemen geriye dönüyorum.
adamın saçları görüyor musun? Saçları saçları görüyor musun? Nasıl yakışıklı olmuş?
Abi saçımda ne var?
Nasıl yakışıklı olmuş?
Dur bakayım bir dakika. Dur bak. Bu öne, hemen öne de geçeyim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Fakir ve zengin.
Atletim çıkmış. Atletim çıkmış.
Görüyorsunuz değil mi? Bak işte. Benim gönlüm zengin. Bu da bunun cebi zengin.
<laughs> Cebi zengin.
Parasız para demiyor.
Paraya para ne?
Paraya para demiyor.
Dolar diyorum, euro diyorum da.
Dolar, molar, euro, euro, miro.
Evet sevgili arkadaşlar, arsaya gidiyordum.
Mesai de on bin yapmış. on bin saat miydi?
Benim toplam beş yüz elli saat.
Abi kristalleri
beş yüz elli saat.
Mesai para mı veriyor, gün mü veriyor?
batırdı bu ya. Ha?
Aynı fark etmiyor ki, hem gün hem para. Arkadaşlar şimdi buradan böyle kümese geçiyordum, tamam mı? Şurada bir gariban arabası gördüm bak, şu solda farı marı gitmiş falan filan. Boyası atmış.
O paraya yardım edin.
Şu da yanındaki de işte öyle şey. <laughs> No,
Garip, garip ayağımı
Dandik bir araba.
dandik.
yerden kesiyor. Ben mutluyum ya. Ben böyle fakirken de mutluyum.
Abi nasıl oldu biliyor musun? Hani Messi ile Arda Turan böyle yan yana yürüyorlar ya. Biri dünyanın en karizmatik adamı, yanındaki de Messi işte diyorlar ya.
Arabanın kötülüğüne bakmayacaksın. Arabaya binene bakacaksın.
Evet kesinlikle çok karizmatik ve yakışıklı.
Binen kaliteli. Binen kaliteli. Bakma işte böyle hammallık yapıyoruz da ondan böyle işler var.
Neyse Gökhan abinin arabayı görünce dedim ki bu dayının yanında gene bir şeyler karıştırıyor. Dayının yanına geldiğine göre.
Mahmut, lan Mahmut abi aradı.
Ne karıştırıyoruz oğlum?
Bizim fabrikatör <laughs> yavrularımı almaya geldim ya.
At, atma. <laughs> Atmaca hakikat yavruları ne zaman alacaksın?
Abi daha tüyünü değiştirmemiş ki. Gel lan yeni civcivlerimi gör.
La uçacak hayvanlar.
Evet arkadaşlar, Maha amcayı da bayağıdır görmüyorduk. Şöyle sizle birlikte selam verelim Maha amcaya da.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Selam.
Takipçiler seni özledi dayı.
Allah razı olsun.
Seni de özledi boyacı. <laughs>
Boyacı Sinan Usta lan. Bak şeyci lan. Neydi? Filocu ya. Filocu.
Ya filocu olsun, ben boya, gönlümde hep boyacı. <laughs>
Reis kuşlarını hakikaten alıyor.
Abi hiç geldi ondan sonra.
Nereye gidiyorsun gene dayı?
Malatya diyorlar, diyorlar, Malatya diyorlar bir yer varmış. Yoktur da artık.
Şöyle montun üstünde yazan mı? Bir kapat bakayım, orada bir şey yazıyor gibi sanki.
Malatya yazar.
Evet. Oraya gidecek gibisin.
Evet. Gideyim de bir annemi göreyim ya. Deprem her gün deprem oluyor. Durmadı.
Kapat kapat kaçma.
Durmadığı için de
Gidemiyoruz.
Bunlar birini alır da aşağıda olur.
yok gidemeyecek. Kadıncağız da merak gel gel diyor. Neyse ben
Hep ileride.
Ulan kimmiş?
Baksana abi.
Abi ben şunu tutuyorum. Bir saniye. Şunu tutuyorum, sen de çeviriyorsun. <laughs> Tamam mı? Çevir.
Niye yakayım işte.
Hayır öyle düz yanmıyor. Basılı tutup çevirmek lazım. Sen basılı tut.
Ya bana fakir bana fakir diyene bak Sinan ya.
Kuşun kanadını yakma abi.
Allah'ını seversen ya.
Bunlar kostüm mü oluyor?
Ha? Bunlar ha onlar.
Dün çakmağımı enişteme hediye ettim.
Nasıl? Yeni yavrum.
Abi enişte.
Evet.
Tüyünü değiştirsin diye bek.
Eniştem geldi. En sevdiğim eniştem İzmir'den.
Evet, bu neyin yavrusu abi?
Cano? Cano'nun torun. Bak burada kardeşi de var onun.
İki tane ver.
Bak burada kardeşi. Gel lan.
Dayı miroları buraya almışsın.
Gel oğlum gel, gözün kuş görsün gel.
Abi şöyle ben kuşları ürkütmeyeyim. Sen kamerayı alsan abi.
He?
Sen kamerayı al, kuşları ürkütmeyelim.
Evet arkadaşlar. Şu bir cücüğüm.
Kamerayı.
Şu yanındaki ikinci cücüğüm. Bakın şu tepeli. Bunlar yakında uçuma gidecekler. Şu üçüncü cücüğüm.
Dayı küçükler nerede?
Ha?
Ne bileyim dayı, yani içinden gö gönlünden <laughs> kopar şurada mutlu olsun da be.
Bakın arkadaşlar. Ee, benim takipçiler, size sesleniyorum. Sahip sesleniyorum.
Kanarya var.
Bir tane ee, köyde bulduğum bir takkalı vardı biliyorsunuz değil mi? Takkalı.
Kümese ters dönmüş.
Bozdumanlı. Onu soranlar var.
Video falan hepsi.
Bakın o burada.
Hastalık bu.
Gördünüz mü? Kızımız kocaman oldu. Anne oldu. Bundan yavru aldım, uçuracağım. Mahmut abi bu tepeliden hangisi çıktıydı? Şu beyaz çıktıydı.
Beyaz çıktı. Evet.
Bir tane mi?
Bir tane. Tek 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 tek.
Evet, şu beyaz onun yavrusu arkadaşlar.
Dayı mirolardan yavru alabildin mi? Ne durum?
Yok la. O sıkıntı var değil.
Alamadın mı?
Şu
Dayı dişi erkek durumu
Bak.
üç tane de gidecek.
devam.
Bakmıyorlar.
Şu da Cano yavru. Şunu da götüreceğiz.
Erkek diyorlar.
Şunu.
Kötü
Oğlumuz maşallah gemi gibi gemi.
İki dişi var herhalde. Hiç erkek kalmadı.
Kocaman oldu. Bu da gidecek.
Erkeğe karşı
Dört tane yavruyu alacağız. Beş kaç?
Şey miydi sen? Tepeli değil
Bir, ee, bir, şu iki,
yani
Arka.
şu, ondan sonra şu üç, şunu götürüyoruz.
Allah Allah. Bir ayıklı, ayıkana kadar. Neyse.
Kaç etti? üç. Beyaz dört. Mahmut abi.
Bir de bu.
Ha bir de gök var değil mi? Bir de gök.
Evet. Bir de beş.
Bir de bu beş.
Tepelinin kardeşi o.
dört mü? dört oldu galiba. Dur bakayım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Beş olacak ya. Hayır.
Evet beş. Bir de bozkirliği alacağız altı.
Rengi aynı.
O bozkirliği de alıyorum ya.
O benim şeyde ya.
Onu da uçurayım ha Mahmut abi.
Benim şeyde vermiştim ya bir tane.
Evet arkadaşlar. Bizim üretim hanemiz burası. Gördüğünüz gibi. Mahmut abi de.
Bir takım kara çakmaklı vardı.
Evet.
Şeyden gelmiştim ya.
Bu da anaları. Cano'nun yavru bu.
yeni mi geldi? Bu sene mi oldu?
Kaç tane oldu ya?
Ha.
Al. Eğilemiyorum zaten. Verdin kamerayı elime.
Reis dişileri almıştı.
Ha?
Dişi almıştı. Sonra kaybettim.
Mahmut abi.
Hmm.
Sen git gel de bunlar bir tüyünü dizsin, ondan sonra alayım. Çok daha küçükler bunlar.
Reis o bile uçacak şeyde. Bunlar cik cik bırakmışlar ha.
Tamam iyi, alırım bugün yarın ya. Şu evin az bir işi kaldı.
Kümes zaten sağlıklı.
Onu bir halledeyim. Ha?
Kümes sağlıklı zaten, bir şey olmaz herhalde.
Yok bir şey olmaz da reis, reisin tilkisi var ya.
Yok bir şey olmaz ya.
<laughs> Tilki, tilki besliyor.
Tilkiyi hallettik ya abi. Tilki Jortingen Stranze.
Ya şeyde de.
Yakaladın mı?
Ha? Neyse telif yeriz, boş ver. Yakalamadım, kaçtı diye.
Dayı bunu burada burada ne var?
Musullar.
Oo. Buraya mı aldın? Dayı evin önüne beton dökmüşsün.
Ya Malatya'ya gidiyorum ya. He?
Evin önüne beton dökmüşsün.
He. Reis de kümes yapacağız.
Reisle.
Kümes yapıyoruz Mahmut abi.
Oo.
Ha, plan proje hazır.
Mantıklı. Tuğla mı?
Tuğla.
Ha.
Yutong mu?
Yok.
Tuğla.
Büyük top ne lan?
Sinan sen şunu gördün mü? Gel.
Ne?
Bak bak. Kafasına bak.
Gagaya bak.
Bu nasıl lan?
Gördün mü?
Bango gibi.
Ha?
Allah Allah.
İşte orijinal bunlar birader.
Ne? Necefi. Ne?
Orijinal. Bak bak. Görüyor
Necefi diye geç.
Allah Allah.
musun bak kafa.
Vallahi bango gibi lan.
He.
İlk defa gördüm ha.
Değil mi?
Daha küçük de
Lan moruk bunlarda bir fizik var. Bir fizik var.
Ne ne neyin kuşu bu?
Dayı bunlar durum ne?
Oyun kuşu.
Üredi mi şeyi?
Allah Allah.
Yavru alabildi mi?
Yok işte öl, e, Hoca Mehmet'in kümesine gittim, hastalık getirdiğim zaman
Lan birader acayip ya, ya bunu Mahmut abiye diyorum ki bunu bir kıralım.
Ne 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 çit bu?
Kırarız. Bunu var ya, bunu bir oyun kuşuna eşleme.
eş, kardeş eşi
Ulan oğlum acayip kasa var. Acayip fizik var kuşlarda.
altı tane onlar eş kardeşi eş.
Oo baksana aynı.
Bu çok güzel birader.
Bir saniye şöyle bir fotoğraf alayım.
Bu çok güzel, görüyor musun?
Bak dişi şey
Ha, İlk defa gördüm vallahi.
dişi başka yerden geldi, bu Necef şeyden geldi, bu Türkiye'den geldi bu.
Ha. Abi fizikleri çok güzel. Şuna bir bak ya. Kanat kuyruk inanılmaz.
Dayıcım burada en sevdiğin kuşun hangisi?
Hepsi.
Bak sen şunu seversin.
Vardır bir tane göz bebeği.
Reis.
Ha reis mi?
En büyük bakıcı.
Ne o, İsrail mi?
on, on, on dört sene oldu lan. Yetmez mi?
He, onun mübadele.
Mahmut abi şu siyahlı beyazlı ne?
on dört.
En üstteki?
O şey tip ya.
Tip mi? Tipmiş.
Bakıcının bakıcının şey ya.
Ha.
Reisimin han hatunu bak. Necefi'ye bak ne yaptık değil mi?
Lan bu kuşu ben sana vermemiş miydim sanki yakalayıp ya?
Yok lan oğlum, o benden çıkmış büyümüş, herkes bilir onu.
Ha?
on senelik, on sene, on dört senelik kuşum.
<laughs> Buna çok benziyor.
Bak bu da Necefi işte. Kısa kaka olacak ne, niye böyle oldu da onu anlamadım.
Bu biraz piş olmuş.
Orta gaga.
<laughs>
Hayır
Orta gaga.
Piş.
anlamadım yani. Evet.
Değişik olmuş o ya.
Şunun rengi çok güzel. Şunun rengi çok güzel.
Reis Bey
Evet.
Değil mi?
hangisi?
Mükemmel ya. Şu eski eski kuş bunlar.
Ne diyor?
Eski renk bunlar.
Maşallah.
Bak şu şey, ooo. Dur lan bir dur lan, sanki yakalayamıyorum.
Kanser olacağım ya.
He vallahi. Bir de her tarafı kapattım ya.
Renkleri ne kadar şey ya.
Lan Mahmut abi sen bunlar ne ara bu kadar çoğalsın lan?
Neydi?
Adam yemiyor,
Maşallah de
Aba,
içmiyor, kuş,
maşallah.
aba, abalı.
kuş üretiyor.
Bu kuş, bu kuşun rengi var ya bak. Bakın. Musul'da bu gümüş. Göçü sarı oluyor.
Abi çok güzeller ya.
Bak şeyde Atlas'ta lan bir dur.
Fizikleri çok güzel kuşların ya.
Ondan çıkıyor.
Bunları kıracağım birader.
Çiftle, çiftlemeden çıkıyor.
Kıracağım da oynayan bir şeyle.
Çiftlemeden af, abalı.
Renkleri net yani.
Maşallah maşallah. Dayı bunlardan uçurmuyoruz mu ya?
Üreti, e, üretimi
Mahmut abi bunlar oynuyor değil mi?
Oynar.
oyun eski oyun kuşu.
Eski kel.
Bir şey söyleyeceğim.
Eski nesil
İki tane uçurak mı bunlardan ya?
yavrular uçur.
Ha?
Bak orada bekliyor.
Yok yok uçuruz ya.
Vallahi bu uçurup denemek lazım ya. Ne yapıyorlar acaba?
Ya onu denemek lazım.
Ben merak ediyorum. Güzel kuşlar.
Atlaslar şey de
Özellikle o gagası kısalar var ya. Oyun kuşunun muazzam fizik var.
güzel.
Dayıcım başka yerimiz var mı? E sadece bu iki yerde mi topladın?
Ne bekliyorsun?
Bir de Malatya var.
Deve falan mı çıkaralım Mutlu?
Dayı oğlum, dayı da beş altı tane <laughs> kümes var.
Ha? Mahmut abi deve kuşları nerede?
<laughs>
Şu orada işte.
Ya bir de Malatya var.
Ha, Malatyalara da bakalım dayıcım.
Ya yerleri pis ya, boş.
Bir şey olmaz, ne olacak? Herkesin kümesi pis dayı.
Malatya.
Gökhan abininki leş götürüyor.
Tut dışarı çıkarız.
Geçen gittim.
Ama şey...
Geçen gittim, Allah seni inandırsın yani. Pok götürüyor.
Ya, oğlum kuş mu bok götürecek ya.
<laughs>
Ama bunların şeyleri daha güzel. Paçaları falan, renkleri daha tam şey
Ha.
Reis biraz ileri gitti.
güzel. Gel.
Çıkaracağım.
Çık.
Güzel de oynuyor ha havada.
Çık lan.
Bunlar havada oynuyor biraz daha.
Dayı gene yeni Malatyalar transfer etmiş.
Çok güzel Malatyalar var ama.
Ay maşallah.
Yavru.
Eşeğ ol eşek dışarı çık.
Bayağı yavru var ya ha içinde.
Ha. Adam yemiyor, içmiyor, üretiyor böyle.
Evet. <laughs>
Fabrika gibi paçalara bak.
<laughs> Onlar da.
Yürüyemiyorlar. Yürüyemiyorlar ki.
Yürüyen yok lan, bunlar yürürler.
Bunlar
Bu normalde
Bunlar yürüyen cinsellikte.
güzel yürüyen cinsellik.
<laughs>
şey normalde on yedi on sekiz on yedi on sekiz santimdi paçalar da şimdi bunlar on, on iki on üç.
Mahmut abi de yürürken arkadan böyle görünüyor. <laughs>
Şu anda en baba on beş.
Orijinal değil mi gitmişler?
Yok orijinal değil. Ya kırıl, kırılıyorlar mı?
Dayıcım şekeri hiç sevmiyorum dedin. Şekeri var burada dayı.
Ya şu seferli onlar da yavrularım.
Lan oğlum benden kıskandı, dedi ki sen de normali varsa dedi, ben de dedim Malatya'sı üreteceğim
<laughs> Yok.
<laughs>
dedi.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Bir de ben şey ya kendisi yavrularım çıkıyor, ne yapacak bir şey.
Ama Mahmut abi tepeliler daha şık güzel duruyor ya.
Evet değil mi? Onlar daha güzel.
Şu kırmızı var ya.
Dayım da tepeli seviyor ya.
Malatya'da tepesi de seviyor şu anda.
Koyu kırmızı gibi var ya, o güzel bak.
Şu, evet, öbür taraftaki.
Hayır şurada var ya bak bir tane.
Ha.
Bak bu şekerin yavrusu kırmızıyla göy var ya bak öndeki.
Abi şu Ankara'dan gelene benzemiyor mu değil mi?
Ya,
Hı?
Şu Ankara'dan gelen takkalıya benzemiyor mu sendeki rengi?
Ha aynen.
Dayı ne dedin sen?
bak şekerin yavrusu, şeker diyorsun biz boz diyoruz da kırmızıyla göy yavrusu.
Hangisi? Evet.
Allah Allah.
Hmm.
Anne beyaz.
Nasıl görmüş öyle ya?
Alakasız yani he. Ya şey dama bizde çok pazarlı.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Alası da güzel ha, kesmesi mesmesi.
He. Allah, bak göy şu kara kuyruk göy de siyah beyaz siyah ağbaşın yavrusu.
Hmm.
Şu sarı güzel. Değil mi?
Evet.
Yakar.
Kulalar, kulalar her zaman güzel değil mi?
Ya o uçan var ya sarı.
Evet.
Ha.
Kula her zaman güzel.
O çok güzel.
Şu rengi müthiş, kesme falan mükemmel.
Evet.
Maşallah deyin arkadaşlar.
Mahmut abi bunları ne yapıyorsun sen?
Uçuruyoruz.
Satalım bunları biraz.
Yok canım daha on dört on beş tane kuşum mesela.
<laughs> Mutludan zor kurtuldum değil.
Mutlu'nun elinde kurtuldum.
Yok ondan değil. Hayır rahatlarsın yani. Çok fazla var.
Yok ya çok değil lan. Biz, bizde elli altmış tane olmazsa kuş besleyemiyor.
Fazla değil abi, daha ne ki?
Bu sene var ya, Çok değişik bir şey yapacağım ya.
Bunlar uçuruyor mu sen şimdi?
Şimdi de yeni indirdim mi?
Görmedin mi beş tane on tane yıldıza
Dayı.
Siz gelirken indirdim.
çıkıyorlar.
Bu sene kümese çok değişik bir şey planlıyorum.
Fazla yükseltmiyorum onu çünkü belalısı var.
Muazzam bir şey olacak. Mer bak mermeri.
Yine başladı. Şekeri.
Şekeri var zaten.
Tekeri.
Ala. Ondan sonra bunlar şaibeli.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Bunun sende bir tane vardı ya dayı, çatıda fotoğraf olan.
Alaları, alaları üret, alaları. Alalar var ya. Yerde bile para abi onlar ya.
Evet.
Ala dayının dayının bir tane çatıda bir fotoğraf olan bir Malatya'sı vardı.
İsteyen çok ya.
Siyah beyaz.
Siyah beyaz.
Tamam işte bu siyah kalkan. Aa bak işte şu.
O çok güzeldi dayı ya.
Gitmiş moruk gitmiş. Ha.
Bu yavrular da yavruların üç, iki tane şekeri çıkar mı ya yavruda?
Yok yok o bu saate kalmaz, gitmiştir.
Her tarafta.
Ortalık renk cümbüşü.
Sana dedik büyük konuşma diye. Şekeri sevmiyorum, şekeri sevmiyorum dedi. Ha böyle şekeri uçurursun. Adama böyle şekeri uçurtururlar.
Arkadaşlar bu sene konsepti değiştiriyorum. Gene bir elli bin lira para bayılacağız sağa sola.
Gökhan Gökhan oraya düştü.
Ha.
Bir an o arkaya gitti o yavruda.
Gelir gelir. O uçamıyor Gökhan, onu gör.
Gelir gelir. Dur şu arkadan kovalayayım ya.
Şeylerin arada kaldı.
Normalde bu şekeri seferli al. Değil, seferli yani. Ya, onun
Arkadaşlar.
Oha.
Vallahi tam yerine gelmişiz video çekmek için. Çok güzel renk cümbüşü. Çeşit çeşit kuş.
Şu var ya neredeyse takla atacak şu.
Dayım sonunda şu Adanalardan kurtulmuş.
Şu şu bu taraftaki. Döndü dönecek gibi duruyor.
Yok takla.
Dayıcım Adana yok değil mi bir yerlerde?
Allah
<laughs> Allah şükür.
Ona işi bitti.
Kurtuldu.
Allah yokluğunu versin.
<laughs> Ulan çekiyorsun gelmiyor.
Yok çekmen gelmiyor değil oğlum. Hasta mısın? Adamlarda çeşit çok, şey çok. Biri iyi gelecek, biri şey gelecek.
Bizdekiler gıcıklık yapıyordu dayı.
Ya değil.
Ha yok lan Sinan. Orada.
Orada mı?
Orada orada. Ha.
Ee, gitmemiş.
Vallahi hareket ediyor.
Aa.
Abi zoom atarım birazdan bakarız.
Yavrular yav.
Orada orada ha orada orada.
Aa, vallahi orada.
Bunun telefon bir gösteriyor orayı. Net.
Hmm. Tam ortada duruyor bak.
Direkt. Tam ortada duruyor,
Şimdi zoom
Bak
hareket ediyor.
atarız.
bu beyaz. Bak hiç alakasız anası babası.
Dayıcım ne zaman Malatya'ya gidiyorsun?
Ne yapacaksın?
Yarın Perşembe, Cuma.
Yuvayı mı kaldıracaksın?
Ya şöyle kaç para diyorlar? altı yüz mü diyorlar? altı yüz ise altı yüzü vereceğim. Şöyle bana kesmeli böyle rengi, tonajı oturmuş
Tamam atarım.
Ne?
bir takım Malatya.
Ne, ne renk istiyorsun?
Malatya mı?
Evet.
Sen paradan bahset oğlum.
Böyle şeker alayım mı bir takım?
Her türlü veririz ya. <laughs>
O kırmızı, o kırmızı
Şeker alayım mı bir takım?
Ne?
güzel bak.
Şunu al şunu gel gel. Dur dur.
Dur resim, yavruları sen görme.
O sarı var ya ya da kırmızı.
Çok güzel şu.
Mutlu.
Şu şu. Şu çok güzel.
Sarıyı mı diyorsun?
Ee, baksana ya.
Ha, limon tarzı.
Ona bir de erkek.
Ula lan o limon sarısı değil o.
Ona bir tane de erkek ne alalım?
Şu bizim Malatya'nın isimlerini değiştirdi.
Bak şu var ya şu. Bak bak şu.
Onun tepesi bozuk.
Hepsinin tepesi.
Hayır hayır ben
Onun abi bak ben hata ben
Ama sen tepeli istiyorsun.
limon sarı.
hatasız istiyorum. Bunun gibi bak kesmesi böyle olacak. Bak onda kesme hatalı.
Başka yok ki.
İşte Malatya'ya gidecek ya, oradan video atar dayı bana.
Başka yok.
Abi bu sene kümesi değişik bir şey yapacağız ya.
Her türlü kuş koyacağım diyorsun.
Oo çeşit çok. Gökhan abiden oyun kuşu koyacağım. Bende de var zaten. dört beş altı yedi tane de fazla.
Sen oğlum ala koy ala.
Tamam alay yok yok bir takım var.
Tamam vereceğim ben sana. Birini lan kedi yedi lan.
Ya senin alalarına ne oldu reis?
Şey tilki yedi. Ha?
Alalarına ne oldu?
Üretimde abi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik.
Lan oğlum sen şey neyse yavrusun da sen ne bok oldun da belli.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Şurada bir tane vardı, geldi mi?
Yok geldi geldi.
Kendinize iyi bakın.